Eskiler şöyle bir olay naklederler. Bir gün veli bir ihtiyar, Emevi halifesi Abdülmelik'in veziri zalim Haccac'a hürmet göstermiyor, hatta onun fikirleriyle mücadele ediyordu. Öyle ki Haccac ihtiyara karşı kendini savunacak tek söz bulamıyordu. Sonunda Haccac hiddet gösterdi ve celladına dönerek emretti. Al şu saygısızın kellesini, dök şu asi ihtiyarın kanını. Zalim olanlar söz ile başa çıkamazsa suratını asıp kavgaya başlarlar. İhtiyar önce güldü, sonra ağladı. Bunun üzerine taş yürekli Haccac onun önce gülüp sonra ağladığını anlam veremeyip şaşırdı. Ey zavallı ihtiyar, neye güldün, neye ağladın? Dedi. İhtiyar şöyle cevap verdi. Ağladım çünkü dört küçük çocuğum var. Güldüm çünkü toprağa zalim olarak değil, mazlum olarak gireceğim. İnsaf sahibi bir adam Haccac'a şöyle dedi. Ya emir, bu ihtiyardan ne istiyorsun? Bırak onu gitsin. Birçok insan onu seviyor, sayıyor, ondan fayda görüyor. Bu yaşlı adamı öldürmek tedbir sayılmaz. Bir büyüklük yap, affeyle. Kendisine acımıyorsan bile evlatlarına acı. Sen böyle ateşinle gönülleri yaktıkça kıyamet günü çok ceza görürsün. Fakat kaderin fermanından kim kaçabilir ki? Haccac söz dinlemedi ve ihtiyar velinin kanını döktü. Gönül ehli biri bu acı hadiseden büyük üzüntü duyarak o akşam bu ihtiyarı düşünerek hüzün içinde yattı. Aynı gece rüyasında ihtiyarı gördü. Halini hatırını sordu. Çok acı çektin mi? Dedi. İhtiyar gülümseyerek şöyle cevap verdi. Onun zulmü benim üzerimde sadece bir an devam etti. Halbuki Haccac bu zulmünün cezasını kıyamete kadar çekecek.